Değerli meclis üyesi arkadaşlar, başlatıyorum. Buyurun.
Dilaver Yardım, Hakkı Toker, Kaya.
Almışlardır. Pozitif olmuş. Tabii bayram öncesinde başlayan bir takım ülkemizin dışında ama ülkemizin kalbinin, ciğerinin tam içinde yaşanan maalesef terörizmin de ötesinde, yani kelimelerimizi de seçerek kullanmaya çalışıyoruz ama haince yapılan bir takım saldırılar oldu. Bu saldırılar da terör devleti İsrail tarafından gerçekleşti. Küçücük çocuklar, kundaktaki bebekler maalesef orada da şehit oldu. Dünyanın da hatırı sayılır ülkelerinin buna duyarsız kalması bizim içimizi çok daha fazla yaktı. İsrail'in yapmış olduğu saldırılara bakıyorsunuz. Sağlık kuruluşu dinlememiş, basın kuruluşu dinlememiş, eğitim kuruluşu dinlememiş, ibadethane dinlememiş, hiçbir kutsala değer vermemiş. Ama dünyanın o hatırı sayılır ülkelerin hiçbirisinden de gerekli sesin çıkmadığını görmüş olduk. Telin ediyoruz, lanetliyoruz, kınıyoruz. Bunun haricinde bir belediye meclisi olarak, Pamukkale Belediye Meclisi olarak yapabileceğimiz ne vardır? Belki biraz sonra sizlerle birlikte ortak bir metne imza atmış olacağız.
Pamukkale Belediye Meclisi İsrail'i kınama metni. Terör devleti İsrail'in Kudüs'te sivil ve savunmasız Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddet, baskıcı politikaları ve ibadet özgürlüğünü engellemeye yönelik girişimleri Ramazan Bayramı'nın hemen arifesinde vahim bir boyut kazanmıştır. Mukaddes mekan Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail güvenlik güçleri tarafından gaz, plastik mermi ve ses bombalarıyla gerçekleştirilen menfur saldırılar bebek ve çocuklar dahil çok sayıda masum Filistin'in yaralanmasına sebep olmuştur. Şiddetin dozunu daha da artıran terör devleti İsrail, açıkça savaş suçu işleyerek Filistin halkı üzerinde adeta bir soykırım savaşı uyguluyor. Şu ana kadar İsrail tarafından Gazze'de sivil asker ayrımı gözetilmeden yapılan bombardımanlar sonucu 55'i bebek ve çocuk, 33'ü kadın olmak üzere 188 Filistinlinin hayatını kaybettiği, yaralı sayısının da 1230'a çıktığı ifade ediliyor.
Bu zalimlik ve vahşi tavır maalesef artarak devam ediyor. Pamukkale Belediye Meclisi olarak bu gaddarlık ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz. Pamukkale Belediye Meclisi olarak Kudüs'ün ve Harem-i Şerif'in statüsünü aşındırmaya yönelik İsrail'in mütecaviz eylemlerine ve Filistin halkının meşru haklarını gasp etme girişimlerine karşı her zaman gerekli tepkiyi vermeye, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının özgürlük, adalet ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz.
Hüseyin Kaya.
Toker 34, Ayhan Soyfidan 33, Ramazan Eski 32 oy almak suretiyle birlik asil üyeliklerine seçilmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun.